Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir poğaça tarifi paylaşacağım. Sodalı poğaça yapacağız arkadaşlar. İnanın bana o kadar yumuşacık oluyor ki sürekli bu poğaçayı yapmak isteyeceksiniz. İlk olarak karıştırma kabımın içerisine 2 adet yumurtamın beyazını kırdım arkadaşlar. Sarısını da bu şekilde ayırdım, üzerine süreceğim. Daha sonra 1,5 su bardağı, 200 miligramlık su bardağı ölçüsüyle 1,5 su bardağını ılıttım. Şu an ılık şekilde. Daha sonra yine aynı 200 miligramlık su bardağı ölçüsüyle 1 su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Ve 1 şişe maden suyu koyuyorum arkadaşlar. Maden suyumuzu da koyduktan sonra içerisine şimdi sırayla bakın burada 2,5 tatlı kaşığı şekerim var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Bir pakette kuru mayam var arkadaşlar. Mayamızı da içerisine ekledikten sonra ilk olarak şöyle bir güzelce karıştıralım. Şimdi unumuzu ekliyoruz arkadaşlar. 2 su bardağını koydum. Yaklaşık 7 su bardağı kadar un gidiyor ama kontrollü bir şekilde koyacağız. 3 tanesini koydum. Şöyle 4, 5 su bardağını koyacağım. Daha sonra bir yoğuracağım. Gerekirse tekrar ekleme yapacağım. Çünkü yumurtaların büyüklüğü her zaman için un miktarını etkiliyor arkadaşlar. 7 su bardağı un tam denk geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hamurumu toparlayacağım. Ve üzerine streç filmle kapatacağım. Bakın gerçekten de hamurumuz gayet güzel, yumuşak. Tam 7 su bardağı kadar ununu aldı. Hemen üzerine bir streçleyeceğim. Daha sonra mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuz gayet güzel bir şekilde mayalanmış. Bakın şimdi üzerine jelatinini de çıkardım. Şöyle hamurumu yaklaşık 1-2 dakika kadar tekrar bir yoğuracağım. Daha sonra şekillendirme işine geçeceğiz. Hamurumdan şöyle mandalina büyüklüğünde bir beze aldım arkadaşlar. Daha sonra bunu şu şekilde bezeledim. Bir yanda da şöyle bir kasenin içinde yağ koydum. Şöyle yapışmaması için elimi de yağlıyorum sürekli. Bunu şöyle elimle tabağın içerisinde açıyorum.
Ve şöyle içerisine peynir koyuyorum. Siz dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Daha sonra bunu bu şekilde sarıyorum. Ve iki tarafını şöyle ters bir şekilde büküyorum. Şöyle. Ve daha sonra şuradan birleştirip simit yapıyorum. Siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Şu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Normal diğer çeşitlerinden de yapabilirsiniz. Ya da şu şekilde yapıp ortasına şöyle iç harcınızı koyup şuralarını şöyle birleştirip bunu böyle ters bir şekilde de koyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ondan bir tane daha yapayım. Bezemi yaptım. Biraz açıyorum. İçerisine iç harcımı koyuyorum ve şuralarından şöyle birleştirip şöyle ters çeviriyorum ve bu şekilde tepsime koyuyorum. Dilediğiniz şekil yapabilirsiniz. Simit tarzı, böyle poğaça, yuvarlak, boş, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben bütün şekillerini yapacağım. Daha sonra bir 15 dakika kadar tepsi mayası vereceğim. Daha sonra yumurtalarımızı süreceğiz. Evet, poğaçalarımız tepsi mayasını aldı. Yumurta sarılarını da sürdük. Şimdi fırınımızı da 180 dereceye ayarladık. Fırınımız ısındı arkadaşlar. Isınmış fırınımıza pişmek üzere poğaçalarımız gidiyor. Piştikten sonra da sunumda bir arada oluyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı arkadaşlar. Ben fırından çıkarır çıkarmaz üzerine böyle bir temiz bir bez örtüyorum. O poğaçaların daha da yumuşak olmasını sağlıyor. Şimdi bakın poğaçalarımızın ne kadar yumuşak olduğunu şöyle size göstermek istiyorum. İçi de bir o kadar güzel pişmiş. Çok da lezzetli bir yumuşacık poğaça. Sodayla yaptığımız için daha da bir yumuşak olmuş arkadaşlar. Aynı şekilde simitlerimizde bakın kat kat muhteşem bir lezzet yaptık bugün sizlerle birlikte. Bugünlük benden bu kadar efendim. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.